Selamun aleyküm. Saat gecenin bir otuz biri. Sahuru beklerken o güzel Allah'ıma bir oruç ibadeti yapmayı beklerken gecenin bir körü <laughs> aklıma geldi yine. Ve içimi dökeyim dedim. Bir de hikaye anlatayım dedim. Leyla ile Mecnun hikayesi. Aşk sarhoşluğu öyle derttir ki aya, yıldıza bakıp Leyla'yı buldurur. Hatta ayı yıldızı da geç. Ne yapmış mesela Mecnun? Pireli uyuz bir köpekle Leyla'yı bulmuş. Bir gün pireli uyuz bir köpeği öperken görmüşler. Ama nasıl? Böyle bağrına basıyor, öylesine öpüyor ki civardan görenler aa Mecnun demişler. Ulan Mecnun, köpek dediğin çemle çöple beslenir. Derisini bile diliyle temizler. Bu yaptığın iş midir? Sen aklını mı kaçırdın? Mecnun durmuş. Hala öpmeye devam ediyormuş köpeği. Ve o kadar bakan insana dönmüş demiş ki, ah ulan ah, o köpeği benim gözümle bir görseniz. O köpek Leyla'nın mahallesinin bekçisidir. Bu gözler Leyla'yı gören gözler. Bu ayaklar Leyla'nın bastığı yere basan ayaklar. Ben böyle gözleri nasıl öpmem? Ben böyle ayaklara nasıl yüz sürmem? O pis dediğiniz köpek benim her şeyimin bekçisi. Siz ise bana çemle çöple beslenir diyorsunuz. Neden kimse anlamıyor? Leyla benim, Leyla benim ölümüm, Leyla benim ömrüm. Anlayın artık beni. Sabretmek, onun bile bile elinden gitmesini izlemek değil midir? Zaman diye kendimi kandırıyorum. Belki de zaman diye kendini kandırırsınız. Zamanı gelince onun gelin olduğunu görmek değil midir zaman? Hiçbir şey de yapamazsın. Tek bir çözüm var. O da ölmek. O da Allah'a uymaz. Allah ancak verdiği canı alır, sen alamazsın. Allah istediği zaman alır. Bitmez bu sevda, bitmez. Ne şişe derman bulur Alper'e, ne sabır ne zaman.
Kader oynar, oynar döner. Ama hiçbir zaman durmaz. Çarkın döndüğü gibi, dünyanın ekvator çevresinde döndüğü gibi kader de insanda döner. Ama durmaz. Ne kader durur, ne zaman. Ve zamanı gelince senin olan senin olan kadının başkasının yanında gelinlik içinde görürsün. İşte bu da çok kötü koyar insana. Alper dertlendi yine. Neyse, kendimi bir şeyle teselli ediyorum. Bir yarım saat sonra sahurumuzu yiyip Allah'a yönelmek, orucumuzu tutmak. Herkese hayırlı geceler. Herkese hayırlı sahurlar. iki bin on dört.